Merhaba arkadaşlar, ben Görkem, seksi gözümle beraber bugün arkadaşlar ne videosu çekecektik lan, onu unuttum ya adam. Bugün Reels Keşfet Festivali yapıyorum. Arkadaşlar TikTok Keşfet Festivali adında bir serimiz var zaten, biliyorsunuz ve seviyorsunuz bu seriyi. Bugün de arkadaşlar Reels versiyonunu yapıyoruz bunun. Eğer daha fazlasını istiyorsan Evet, bizim Max Spor elimizde şaraplarla birlikte takılıyoruz. Peki bu alet tam olarak nedir hocam? Ses bile titretiyor.
Burası senin mi kral?
Yok, ilk konuştuğunuz buranın sahibi iki kardeş. <laughs> Makaraya geldim ondan.
Sen bir de hani gördüysen kondisyonel olarak ben çok iyiyim mesela, korkacağımı zannettin.
Yok.
Konya'nın en komiği sen misin?
Yok değilim.
Kimdir?
Sensin.
Güncel olarak değil mi? Konya'nın yerel...
Ulan telefon yok ya.
Allah Allah.
Çaldırayım he.
Oğlum.
Çaldır he. Zır zır zır.
Ali Biçim kendisiyle karşılaştı bir anda. Ali Biçim'e buradan selamlar. Bodybuilder versus. M M A Fighter. Tabii ki de M M A Fighter. Alır yani, bunu izlememize bile gerek yok. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Bu nasıl kadro oğlum? Jason Statham. Bak Jason Statham.
Hüsnü Çoban.
Hüsnü Çoban. Eşref Sek. Bütün numuneler bir anda.
Yok, hiç benlik ortamlar değil oralar.
Uzun ilişkim yeni bitti.
Ben rehabilitasyon merkezi değilim, kusura bakma.
Yiyelim, içelim, gezelim, tozalım ama sevgili olmayalım.
Sol, sol direkt geç, geç, geç.
Akşam beraber maç izlemek ister misin?
Ne maçı?
Fener'in maçı var da.
Fenerbahçeli misin?
Hı hı.
Ne diyorsun sen ya, sadıksındır da.
Kız çok iyi rol yaptı, tetiklendim yemin ediyorum.
Niye?
Ama tartıya çıkacağız. Gerekiyor.
Ya.
Yaşandı kardeşim, bu da yaşandı.
Ya.
Hayır ya.
Ay çıkartamam.
Çıkartamayız.
Ama benim çorba takıntım var ama.
Elimizi yıkarız yine. Bizim bahaneler ya, şeyi çıkarmasak olur mu? Benim çoraba takıntım var ya. Hadi çıkar, çıkar şu çorabı artık. Çorabı görmemiz lazım ya. Ya bizim Allah senin ben. Ya yine ayak gördük arkadaşlar ya. Videolarımıza bir güncelleme yapacağız. Burada hemen bir siyah beyaz efektler girelim. Videolarımızda çok fazla mide bulandırıcı şeyler olduğu için bunları azaltıyoruz arkadaşlar. Yani Görkem Karaaslan'ı artık eskisi gibi yemek yerken izleyebileceksiniz. Artık videolarda şiddetli şeyler gözükmeyecek. Tabii siz ekstra özel olarak isterseniz şuradaki butona basarak. Şaka bir yana biri bizi büyü yaptı arkadaşlar. Sürekli her videoda ayak çıkıyor ama böyle bir şey olmaz ya. No way Ronaldo shot from here. Ronaldo videosu. Bu adam başka. Kim demiş Mersin'e kar yağmıyor diye? İşte bu. Hey Mersin. <laughs> Askerde bir arkadaş vardı. Hatta hala takipleşirim onu. Mesela herkesin memleketine göre şive yapardı. Mesela ben Mersinliyim deyince heyye heyye yapardı. Bunu da anlatmak istedim yani. Niye anlattım bilmiyorum. Komik de değildi yani. Korna şakası yapılınca kızlar.
Çek kardeşimden de şöyle bir
Bu video yapay zeka ile üretilmişti. Ya biz resim çekilmeye geldik, ezildik amına. Ne diyorsun ya?
Sokaklarda bekledim bana geri dönmeni.
<laughs> Hayır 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 hayır. Ronaldo Messi bol.
Bacı karıştırma lan. Şimdi bakın. Ne kaldı? Saldır!
Gerçek mi bu?
Tam diyecektim bu video niye beş yüz bin like almış, köpek yüzünden.
Ben bunu nasıl cevaplayayım?
Hayır diyerek.
Sakalsız erkek. Mesela şu bana okey gelmiyor. Erkeğin sakalını kesme gibi bir eğilimi olmamalı bence.
<laughs>
Böyle bir dürtüsü olmamalı.
Hmm. Ben bazılarına yakıştırıyorum. Her erkek bunu bir kere denemeli. Olmuyorsa o bir hafta evden çıkmamalı ve bunu kendi içinde çözümlemeli.
Allah Allah, iki haftayı yükseltelim mi ister misiniz? Sakal herkese yakışır. Sakal erkeğin bakışı diye boşuna demiyorum. Önemli olan sakalsız ne gibi bir çenen olması.
Bilmiyorum. Mesela sen durduk yere bir sabah kalkıp kaşını kazımak ister misin? Ya da saçını sıfıra vurmak ister misin?
<laughs> İkisi aynı şey mi? Canım.
Sakal da bir erkeğin çok büyük bir aksesuarı ya.
<laughs> Besliyorum bana. Çok konuşma kalk yemek yap lan yazmış.
Eren kim ki zaten?
O sıra benim üç saat.
Sıkıntı kardeşim. Ulan ne düzgündüm sana be. Ne diyor oğlum?
Yaş ortalaması on bir, on üç, on altı, on, yirmi dört. Two brothers. Motivation video. One mission. İşte ben böyle videolar beğenirim abi. Gitti ya bizim teyze bakıcı kadın.
Niye bu kadar mutlusun? Kardeşini bu kadar çok mu seviyorsun?
Kardeşimi seviyorum da çocuğumun bakıcısı gidiyor diye üzülüyorum.
Yine hüsran
her daim feryat
Benimki beni çok yormaya başladı ya.
Aa yine bu arkadaş çıktı. Ben bir sayfa F beş atacağım ama. Oha! Yani F beş attık oğlum sayfa. Öyle bir özellik yok mu burada? Sen de piç agan sonunda başardınız. İşte o piç aganı etiketle. Ben bunu beğenirim abi. <laughs> Hocam Karaaslan'ın gerçek yüzü mü yoksa? Araba videosu zaten. Aslında mobilde çok farklı şeyler çıkıyor. Mesela bakalım mobilde neler çıkıyor. Ortamda kasan kişilerin yanında bizim kişilik. Olması gereken abi. Görmemi sayıyorum.
Oğlum kahvaltı hazır. Senin yüzüne ne oldu böyle?
Bir şey yok anne, ufak bir sıyrık.
Tövbe tövbe. Yalan söylemeyi bırak. Aç şu perdeleri.
Gözler anne. Onlar yalan söylemez.
Seni altımda inletmek istiyorum. Arabadan bahsediyorum. Saniyeler sonra ne olacağını bilmiyorken yıllar sonrasının stresini yaşıyoruz. Çok haklı. O yüzden çok da kasmamak lazım. Yani çok fazla takılmayın bazı şeylere. Oo, Merry Christmas, Merry Christmas. Şaka ben iki bin yirmi altıya gireceğiz ya. Şaka inanılır gibi değil. Ugg giyip dışarı çıkmışımdır. Kadınlara ugg yakışıyor bu arada. Böyle mi oluyormuş?
Her gece yatmadan önce ettiğim dua.
Allah! Allah'ım güzel Allah'ım. Bir on milyar göndersin be. Allah Allah'ım be.
Tövbe sabah Allah gaza mı getiriyorsun? Hadi Allah'ım be. Bir on bin T L be. on milyar yani. on milyar şimdi şu on milyar mı yoksa eski usul on milyar mı?
Abi benim böyle videolar izleyince canım çekiyor ya. İzmir yılbaşı işini biraz abartmış sanki part iki. Part bir göremedik, üzgünüz, part ikiye bakalım hemen. İzmir'e gelmek istiyorum. Çok çağrı neden oluyor arkadaşlar falan ama gelmek istiyorum. İzmir'de yaşayanlar, İzmir'e buradan selamlar. Feneryum'a Yasin Kol forması sonra gidiyoruz.
Pardon, Yasin Kol'un forması var mı? on iki numara. Yok mu? Tamam, teşekkürler.
Ne onların beş yılı bizim. Vur vur vur. Allah Allah. Acaba beş yıl sonra hangi konumda olacağız ya? iki bin otuzda. Amcam olsaydı yaşayacağımız hayatın kalite. <laughs> Herkesin mi amcasıyla bir sıkıntısı olur ya? En yakın arkadaşın evlisidir ve ciddiyeti korumak imkansızdır. Bu arada hakikaten Betül Çakmak'la Alper Rende yani Allah tabii ki de bozmasın da yani. Ben Vine döneminden beri bu çiftleri görüyorum ya. Yani iki bin on dörtten falan bahsediyorum, siz düşünün. yirmi beş yaştan sonra değişen o şarkı. Alakası yok yani, daha yirmi beş yaşında olmadım da yani alakası yok. Evet ya, böyle videolar gece çıkınca çok etkili oldu. Gündüz çıkınca gülesim geliyor. Önümüzdeki beş yılın tüm hayatını belirleyeceği o an. Evet arkadaşlar, ne ekersen onu biçersin. İşte sonunda gerçek bir Ronaldo editi göreceğiz ya. Güzel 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 güzel. İşte o biz. Öyle olmazsa hayatın tadı çıkmaz ki. Para amigo solo la mitad ki. Ne diyorsun ya? E otuz dokuz mu? Holy fuck. İşte gerçek bir Reels keşfeti abi. Gerçek erkek Reels keşfeti. Evet, ben bir tanesiyle görüşüyorum bu arada. Bir tanesiyle görüşüyorum. O da Hacettepe'de okuyor.
Lan dayı bu ne lan? Harbi var ya. Harbi geçerli ha. Allah'ına kurban. Bak hele. Allah'a.
Harbi geçerli ha. Harbi geçerli ha.
Tamam, benim için kavga etmeyin.
Oğlum bu saç tıraşı ne ya?
Kürt müsün?
Evet.
Tamam, sana bir soru sorayım mı?
Sor.
Trap yapan Kürt'e ne denir?
Trap yapan Kürt'e. Bilmem.
Sikür. Kızdın mı?
Yok, kızmadım.
Tamam, bir soru daha sorayım mı?
Sor.
Kürt bilim adamlarının bulduğu ilk elemente ne denir?
Kükürt.
Ergen toz.
Кто бы мог подумать, что в этой песне столько смысла. Qui dit études dit travail, c'est qui dit crédit dit créance, qui dit oui, c'est lui dit H dans le mer. Alors on danse.
Her konuda zıtlaştı. Bakalım anlaşabileceğimiz tek konu. Yok, biz orada da anlaşamıyoruz maalesef. Kızlar on sekiz yaşına girince, erkekler driver license. Kadınlar içtikten sonra, erkekler içtikten sonra. Alkol kullanmıyoruz tabii ki yani. Şahsen ben kullanmıyorum, sevmiyorum da.
Кто бы мог подумать, что в этой песне столько смысла.
Yine çıktı ama bir meme videosu bu.
Qui dit argent dit dépense, qui dit
Allah'ım onlar sana inanmıyor, niye bu kadar güzeller?
Ağlama, beni de ağlatacaksın.
Ben senden büyüğüm biliyorsun değil mi?
Öyle.
Kaç yaşındayım?
yirmi kaç?
Ama gene Afrika ateşi sosu çiftli araştırıyor.
yirmi dokuz musun?
Evet.
Daha küçük duruyorsun bu arada.
Ya fikrin değişti.
Gerçekten burada
Kasılmaktan altına sıçacak.
Bize iki şey lazım. Bir Zeka.
Utanma hissi, ciddiyet.
İkisi de bende yok.
Düğünde tabi olmaz kardeşim. Bir kız seni kesiyorsa gözlerini kaçırmak gibi bir hata yapma.
Submissively. Instead, you're going to do this. You're going to hold eye contact for two seconds, give her a smile. This is your sign to approach her. And you can say this.
Everybody, everybody, I come here for everybody.
Tell everybody.
All I want for Christmas is
Christmas'tan ne istiyormuş?
Pink Bentley.
Oo, pembe Bentley istiyor ablamız. Pembe Bentley istiyor mu?
Don't be ugly.
Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Hayır ya.
I'm back, motherfucker!
Çıkacağını mı zannettin? I'm back. Evet arkadaşlar, Reels keşfetim benim böyleydi. Umarım Reels keşfetim beğenmişsinizdir. TikTok Keşfet Festivali'nin tekrar yenisini gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı.